Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beamng Drive'da araç modu kuracağız arkadaşlar. Araç modu kurmakta zaten bir şey yok. Kolay bir şey ama bilmeyenler için hem güzel bir rehber olur hem de arkadaşlar kariyer modu oynayanlar için de hangi araçların kariyer moduna entegreli çalıştığını bir ince bir şeyini göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi isterseniz ilk başta bir Caddy aracımızı en optimize şekilde kariyer moduyla da optimize bir şekilde çalışan o Caddy iki bin yirmi beş beamng Drive yazıyoruz. Şu linke giriyoruz. Volkswagen Caddy Convert Turkish Tuning. Ona giriyoruz arkadaşlar. Ona girdikten sonra şurada bir indirme linkimiz var. Ona tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Continue diyoruz. Sonra Generate Link diyoruz. Generate edildikten sonra arkadaşlar bize bir indirme yeri gelecek. Download link diyoruz. Download diyoruz. Download dediğimizde indirmeye başlıyor. Bakın Download'a bastığınızda ya da Generate link'e bastığınızda bir reklama yönlendirirse lütfen o linkten devam etmeyin. Kapatın. Reklamdır arkadaşlar. Bunları sonra videonun altına gelip demeyin işte virüs var vesaire gibi. Eğer ki araç modunda virüs varsa araç modunun sahibiyle görüşün arkadaşlar. Bizle ilgili bir problem yoktur bu konuda. Bunu da söylemiş olalım. Virüs Total'e geldikten sonra arkadaşlar Virüs Total'de şimdi içimizde bir ukde kalmasın, içimizde bir şey kalmasın diye mesela Fiat Egea'nın içindeki dosyaların hepsini Virüs Total'e atıyorum. Virüs Total'de virüs var mı ona bakıyorum. Aynı şekilde doğaya da yapıyorum. Arta da yapıyorum. Bunları yaptıktan sonra aynı şekilde kediye ya da yüklediğiniz araçların hepsine bu, bu şekilde kontrol ettikten sonra virüs çıkma ihtimali bir nebze dahi düşüyor. Yani yine çıkar mı bilemem, çıkabilir ama dediğim gibi bir nebze de olsa dosyalarda virüs olmadığının kanıtı gibi bir şey diyebiliriz arkadaşlar bunu. Sonra yükleyeceğimiz yere geliyoruz. Bu bilgisayarımıza giriyoruz. Yerel disk, Program Files, Epic Games, B M G ve ardından Content'e giriyoruz. Content'ten de Vehicles'a. Araçlarımızı buraya içine atıyoruz. İçine attıktan sonra arkadaşlar bir de araçların bu hani demiştim ya kariyer moduyla entegre çalışıp çalışmadığını nasıl anlıyorduk? Şimdi Caddy optimize bir şekilde çalıştığı için Fiat Egea çalışmıyor arkadaşlar, şeyle ilgili kariyerle çalışmıyor. Onlar arasında farkı göreceğiz zaten. Giriyoruz Vehicles'a, şuna giriyoruz. Ona girdikten sonra arkadaşlar info ile başlayanlar aracın bilgileriyle ilgili şeylerdir. Bunlarla alakalı değil. Info JSON bu genel bir, genel hangisi varsayılan olacak gibisinden bir şeydir. Bunlar da her bir arabanın kendine göre şeyidir arkadaşlar. Mesela şu info cargo'ya girelim. Info cargo manuel vites olan aracımızın burada şeylerini görebiliyorsunuz. Detaylarını. Aynı şekilde value, bakın nerede value? Value. Aracın fiyatını da buradan belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada çok fazla olduğu için uğraşır mısınız sanmam ama uğraşırsanız kendi oyun zevkinizi düşünmüş bir şekilde olursunuz. Buradan aracın fiyatını değiştirebiliyorsunuz. Ama bakın Caddy optimize bir şekilde çalışıyor fakat Fiat Egea aynı şekilde çalışmıyor arkadaşlar. Vehicles'a giriyoruz. Fiat Egea'ya giriyoruz. Fiat Egea'ya girdiğimiz zaman burada info dosyası tek bir dosya var. Araca göre, taksi mesela aracına göre vesaire ayrılmamış. Ayrılmadığı için de arkadaşlar aracımız kariyer modunda çalışmamış oluyor arkadaşlar. İsterseniz bir de beamng Drive'a girip kontrol edelim. Hemen hızlıca kontrolümüzü de sağlayalım. Evet arkadaşlar, serbest sürüşe giriyoruz. Serbest sürüşte herhangi bir haritaya tıklayıp Next Step deyip Next Step dedikten sonra gelen araçlarımız gördüğünüz gibi Fiat Egea burada, Volkswagen Caddy'miz de burada. Girdikten sonra tıklayıp devam ettiğiniz zaman arkadaşlar modunuz kurulmuş oluyor. E, tamamen bundan ibaretti kurulum arkadaşlar. E, aklınıza takılan bir sorun olursa yoruma gelmekten çekinmeyin arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.